İzmir İHH İnsani Yardım Vakfı olarak bugün şehidimizi ziyarete geldik. Mavi Marmara gemimizde şehit edilen Cengiz Songür'ün mezarı başındayız. İzmir İHH İnsani Yardım Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri olarak bugün burada rahmetli Cengiz Songür, şehit Cengiz Songür'ü anacağız. Dua edeceğiz onun için. Evet, İHH İnsani Yardım Vakfı İzmir Şube Başkanı Rasim Çalar, Avukat Mustafa Halit Çelik, Mucip Uludağ, Kadir Sayan, Cihat Savuroğlu beyler de buradalar. Hep birlikte dua ediyoruz. Evet, Rasim Başkan.
Evet, selamünaleyküm diyoruz cümleten.
Evet.
Şehitlerimiz bizim
Abi şuraya gel.
yolumuzu açan, bize yol gösteren
Hep beraber şuraya gelin madem.
Evet.
öncülerimizdir. Onlar Allah'a vermiş oldukları sözlerini yerine getirirler. İnşallah bizler de o verdiğimiz sözlere layık olmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak bu güzel kardeşlerimizin vermiş olduğu o şehit kanlarının karşılığında kendilerine şehitlik makamını nasip etsin. Kalanlarını da o yolda yürümeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun sizlerden de. Evet Halit Bey, sizler ne söylemek istersiniz?
Eyvallah. Yani Rasim Bey söylenmesi gerekeni söyledi zaten. Şehadet bir çağrıdır tüm nesillere ve çağlara diyordu bir dava adamı. Hakikaten şehadet olmazsa ne bir davanın yürümesi ne de bir devletin baki kalması mümkün değildir. Bugün yeryüzünde mevcut tüm devlet ve fikirlerin varlığı şehadeti göze almış, ölümü göze almış yiğitlerin olmasından kaynaklanmaktadır. Eğer onlar olmasaydı herkes deseydi ki biz rahatımıza bakalım, kuş tüyü yataklarımıza yatalım, konfor peşinde koşalım deseydi herkes, o dava mensupları kesinlikle başarıya ulaşamazdı. İslam düzeni, İslam fikriyatı da uğrunda seve seve canını, malını feda edenler sayesinde bugünlere gelmiştir, ayakta durmuştur, yayılmıştır. Müslümanlığın tebliğinden 20 sene sonra bütün büyük kıtaları ve büyük devletleri etkisi altına alabilecek bir düzeye, bir fetih silsilesine eğer başlanmışsa ve zulüm altında inleyenler Müslümanlığın egemenliği altında rahat edeceklerine tam anlamıyla kanaat etmişlerse, bu davayı yaymak üzere büyük fedakarlıklar yapan insanlar sayesinde bu olmuştur. Bu yönüyle Cengiz arkadaşımız tabi sağlığında da fedakar bir arkadaşımızdı. Hani bir insan yola nereden çıkmışsa yolu orada çıkmış olduğu istikamete göre bir neticeye ulaşıyor. Doğru bir yoldan doğru bir sonuca tabii ki ulaşılıyor. Yanlış bir yoldan doğru bir sonuca ulaşılamıyor. Cengiz arkadaşımız hakikaten sağlığında da yani Müslümanlığın gerektirdiği istikameti bozmamak için olabildiğince çaba gösteren bir arkadaşımızdı. Olabildiğince fedakarlık yapan bir arkadaşımızdı. Bu yönleriyle aslında hepimize, topluma örnek olması gerekiyor. Elindeki küçük imkanlarla fedakarlık yapmayanların büyük fedakarlık zamanlarında fedakarlık yapacaklarını beklemek beyhude bir çabadır. Bundan ders çıkararak hepimizin elimizdeki mevcut imkanlarımızı önemsediğimiz davalarımız uğruna feda etmeye hazır olmamız lazım gelir. Bu gerek beden gücümüz, gerekse bilgimiz, gerek ekonomik gücümüz, bunların içindedir. Tüm imkanlarımızı davamız uğruna eğer feda etmeye hazırsak bu dava ancak ayakta durabilir ve geleceğe ışık tutabilir. Bizim elimizle ışık tutabilir, o şekilde söyleyelim. Yani Allah bizleri kendi davasının yücelmesinde memur etsin. Öyle dua edelim.
Amin.
Yoksa Allah'ın davası zaten başlı başına yücedir. Önemli olan biz o davanın yürümesinde ne kadar fonksiyon icra ediyoruz. Olay budur. Yani biz fonksiyon görsek de görmesek de biz bir davanın ucundan tutsak da tutmasak da dava yürür. Dava Allah'ın davasıdır. Müslümanlık hiç kimsenin kendi özel düşüncesi değildir. Allah'ın Kur'an ile, Hazreti Peygamber'in sünnetiyle ortaya konmuş olduğu bir yoldur, bir çizgidir. Bu çizgiye gidenler ancak bu çizgiden ödül alabilir, övünç kazanabilir. Yoksa bizim o çizgide olmamız o davaya bir şey katmaz, bize bir şey katabilir. Bundan sonraki yaşantımızda tabii hepimiz Cengiz arkadaşımızın Hem bugüne kadar yapmış olduğu güzel çalışmaları örnek alarak yürümemiz gerekir. Gerektiğinde de canımızı seve seve feda etmeye hazır olmamız gerekir. Malımızı, canımızı, zamanımızı ve rahatımızı feda etmeden gelecek aydınlanamaz. Geleceğin aydınlık olmasını istiyorsak eğer yapmamız gerekenler bunlardır. Bu yönüyle Cengiz arkadaşımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Allah taksiratını affetsin. Makamı cennet olsun diyorum.
Amin. Amin.